Hepinize merhaba. Bugün Stick War Legacy yani kılıç oyunu oynuyorum. Mobizen'den çekemiyorum şu an. Başka bir uygulamadan çekiyorum. Neden diye soracak olursanız Mobizen'de hata oluyor. Bir kere ben dünden bir dün niye video atmadın diye soracak olursanız dün Mobizen'de hata olduğu için atamadım. Dün de düşünemedim bu uygulamayla atmayı. Bu önceden beri de bende vardı, düşünemedim bunu atmayı. Bugün atacağım işte videoyu. Yani Mobizen'de hata olduğu için şu an başka bir uygulamayla bu videoyu çekiyorum. Mobizen hata olduğu için bu videoyu böyle çektiğim için lütfen bir alttan like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Hangi ee, biraz hangisini oynasak? Bir dakika, yanlışlıkla girdim. Şu an kayıttayım değil mi? Evet. Bakayım şuna. Hmm, şu. Ben bu uygulamayı da ben neredeyse hiç kullanmadım. Çok bilmiyorum. Şunu oynayalım. Yani dün niye video atmadın diye soracak olursanız işte Mobizen'de hata çıktığı için ben de hiç düşünme, düşünemedim bunu atmayı. İşte videonun sonunda bu arada bu uygulamanın adını vereceğim. Adını vereceğim için muhtemelen lütfen sonuna kadar izleyin bu videoyu. Sonuna kadar izlemezseniz ve atlatırsanız belki ortasında da gösterebilirim. Yani belli olmaz. O yüzden sonuna kadar izleyin atlatmadan. Yani belki şeyde de ortasında da gösterebilirim. O yüzden hiç atlatmadan sonuna kadar izleyin derim bence. Hı. Yani herkes şöyle der. Çoğu YouTuber videonun sonunda bir şey göstereceğim der herkes sonuna kadar izlesin diye. Sonra bir bakarız sonun sonuna kadar izleyince hiçbir şey göstermemiş, bay bay der. Ben öyle değilim. Göstereceğim. Bu uygulamanın ismini sonunda ya da ortasında göstereceğim videonun. O yüzden sonuna kadar izleyin bu videoyu atlatmadan. Benim, şöyle benim taktiğimdir bu. Tek tek hepsi. Yalnız bu hileli zaten. Ben niye uğraşıyorum? Şimdi aklıma geldi de. Şunu bas abi. Şöyle bir şey.
Allah, arada bir donuyor. Allah Allah. Allah Allah. Ne olur donma. Donmadı. Bu arada ben yani şey diyeceğim. Ee, şu sömestr tatili geldi ya. Sömestr tatili geldiği için belki pazartesi hariç salı, çarşamba, perşembe, cuma falan atabilirim. Yani bu pazartesi, yarın pazartesi ya. Yarın hariç bütün her gün video atabilirim. Söyleyeyim yani. Yani bunu baştan bir söyleyeyim yani. Yarın hariç ama bakın. Yarın hariç. Yarın hariç her gün video atabilirim. Belki iki günde bir de atabilirim. Belli olmaz. Yani siz şey yapın, takipte kalırsınız. Ama yani video gelecek. Şimdi ne yapsak acaba? Bir tane şundan basalım. Tamam ya, hücum. Ya da şunun gelmesini bekleyelim. Tamam, hücum. Ya bu peri de ne kadar yavaş arkadaş. Devler yüzünden bir de bunlar da yavaş. Aa, bunlar da bize şey yapmış. Bunlar da bize savaşmaya geliyormuş. Allah. Allah Allah Allah. Hadi devlerin indirin şunu. Sen varsa benim de ok yağmurum var. Hem benim şimşeğim de var. Haydi bismillah. Hücum hücum. Sen ne oluyor abi? Ben şu periye periyi alamıyoruz mu ya? Bak aldım sonunda. İki saattir tıklıyor. Ne ya? Can iyileştirmek istiyorum ben. Niye iyileştiremiyorum? Hepsinin canı full galiba. Ben şu devleri iyileştirelim. İyileştir, iyileştir. Ben can perisiyim burada. kırk beş kırk beş iyileştiriyor. Hop hop hop. Devler en önemli. Bas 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 bas. Ya şu an ne yapıyorum ki ben? Şunu kapat ya. Şunu göreyim. Şu an kime can verdiğimi gerçekten bilmiyorum. Deve mi veriyorum ya? Gözükmüyor ki. Allah Allah. Ben biraz kaçayım. Yani şunu bırak abi, ben kaçayım. Kaçayım da beş dakika olmuş ya. Ben normalde bir bölüm sekiz dakikada bitiriyorum. Neyse. iki bölüm oynarız bugün.
Gerçi hep iki bölüm oynamıyor muyduk? Şurayı bitirelim. Bunu da yendik mi burası? Şuna bak. Şeye benziyor ya. Karateciye benziyor ama bir yandan şeye de benziyor böyle. Samuraya. Karateci ile samurayın birleşmişi bildiğin. Yani. Bu arada bu videomu sonuna kadar izleyin dedim ya. Bütün videolarımızı lütfen sonuna kadar izleyin. Hayır. Hayır. Evet. Bu videoyu bu arada her yerde paylaşın, tamam mı? Bu videoyu hemen pay- her yerde paylaşın ki hemen hızlıca abone gelsin. Bu arada yirmi bir aboneyiz. Hepinize çok teşekkür ederim. Yani yirmi bir abone sizler sayesinde olduk. on dokuzduk. Bir günde iki abone geldi. Hepinize teşekkür ederim yani. Yani inşallah yani daha yükseklere doğru da gideriz yani. Yani ben şimdi geliyorum. Bir ses geldi. Ses. Devam ediyoruz arkadaşlar. Çok donuyor ya. Bu ne? Allah. Ben bunu bırakayım ya. Bom. Yeter artık ya. Hücum. Adamlara bak. Hadi hücum hücum. Yavaş yavaş yavaş, donma donma. Donma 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 donma. Hmm. Şurada küçük kırmızı görüyor musunuz? Onlar beyin işte. Yani şu an şey yani. Bunlar zombi yani. Biliyor musunuz? Zombi. Ama boş verin siz. Neyse. Hadi hadi hadi. Ne ya? Allah. Ne be? Ne yapıyorsun? Gözünden ışın çıkartıyor. Nasıl olsa arkadan dev geliyor. Sen gö gözünden ışın çıkarsan ne olur? Dev geldi.
Ne yapıyor şu an? Istırıyor mu? Pençe mi atıyor? Hiçbir şey belli değil ya. Ne yaptığı belirsiz şu an onu. Zaten bir kılıç gelip tam şu de, oradan bir kesse zaten ikiye bölünecek bu yani. Bu arada tekrardan söyleyeyim, bu hileli. Tamam mı? Yani bu hileli. Hı. Hı. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar yine hatırlatayım. Videonun sonunda uygulamanın şu adını vereceğim. Gidip indirebilirsiniz. Yani, yani ben şunu kesiyorum yoksa uzun ya da kesmeme gerek kalmadı. Tamam. Tamam, iki dakika ben bir keseyim. Evet, devam ediyoruz. Bakalım şurada. Ve görmüş olduğunuz gibi tacı aldık. Zorluk çılgın tamamladık. Avatar Spartan o ne demek ya? Toplam taç dört oldu bizde. Şimdi şimdi bu uygulama nerede bu? Bu uygulamanın adını vereceğim. iki dakika bir keseyim. Gösteriyorum. Uygulama bu. Bu işte. Hatta göstereyim. Şunu al. Tamam. Ee, şu fırçayı al. Kırmızı olsun. Bakın şu. Bu işte. Allah. Tamam. Silgi. Silgi bu muydu? Sil şurayı. Sil komple. Tam gösteremedim. Bir saniye. Ee, şu, şu işte adı. Screen e, şey, ben tam adını bilmiyorum. İşte yani böyle bir uygulama. Şimdi fırçayı alayım şöyle yuvarlak içine alayım. İşte bu yuvar bu işte. Gördünüz mü? Bu Super Screen Rocher bilmem ne. İşte bu yani. Uygulamanın ismi bu. İsterseniz Play Store'dan indirebilirsiniz. Ama bulamazsanız, uygulamayı bulamazsanız sizin bu videoyu izlediğiniz cihaz uyumlu değildir. Ya da indireceğiniz cihaz uyumlu değildir. Bunu tekrardan söyleyeyim yani. Eğer bulamazsanız bana bir şey demeyin. Benim suçum değil yani. Sizin tabi şeyiniz işte, işte cihazınızdaki öyle nasıl desem cihazınız sorunludur ya da uyumlu değildir. Buna bulsanız bile uyumlu değildir belki.
Neyse. Buradaki şeylerden, e, oyunlardan hangisini istiyorsunuz ya da buradaki oyunlardan hangisini istiyorsunuz? Yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada şu V N'de benim montajlama programım söyleyeyim. Yani V N orada ne diye söylemeyin. Allah. Neyse. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Alttan like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zil tuşunu açmayı unutmayın. Bunları yapan herkese teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bye bye.